Antalya'da cesedi parçalara ayrılarak vahşi bir cinayete kurban giden Akdeniz Üniversitesi Gazetecilik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Azra Gülendam Haytaoğlu'nun Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan ailesi on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nde ziyarete gelen İHA muhabirine teşekkür edip Azra'nın odasının kapısını İHA'ya açtı.
Abim baksana çiçek getirmiş bebek. Senin adına ben ona çok teşekkür ediyorum. Allah ona göstermesin. Allah kimseye evlat acısı göstermesin.
Antalya'da kaybolduktan beş gün sonra cesedi on üç parçaya ayrılmış şekilde ormanlık alanda bulunan ve Mustafa Murat Ayhan adlı kişi tarafından vahşice öldürüldüğü ortaya çıkan Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Azra Gülendam Haytaoğlu'nun Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan ailesi on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Gazeteciler Günü'nü kutlayıp Azra'nın yaşadığı odayı İHA'ya açtı.
Kirli. Göstereyim, kirli de göstereyim size. Ablası korona oldu diye her şeyini yıkamış. Sadece bunun ikisi kirli kalmış. Kokluyorum. Kurban olurum kokusuna. Üstünde hala kokusu var yavrumun. En önce size çok teşekkür ederim. Kızım sizin bir hayranınızdı. Gerçekten bunu içimden gelerek söylüyorum. Baba dedi babasına, yapsam yapsam Selçuk amcayla dedi staj yaparım dedi. Çünkü hep haberlerinizi okuyordu, bildirimlerinizi okuyordu, telefonla şey yapmıştı. Kızım çok farklıydı. Bizim evimizin neşesiydi. Gerçekten kendi küçük ama yüreği çok büyüktü. İnanın yaşım biraz daha genç olsaydı kızımın okulunu, üniversiteye girer okurdum. Gerçekten böyle düşün. Ama hiç aklım kalmadı. Üç tane sakinleştirici ilaç kullanıyorum. İlacımı içmesem uyuyamıyorum. Ben resimlerini görmesem dayanamıyorum. Kokusunu almazsam dayanamıyorum. Babası onlar görünce dayanamıyor. Benim içeride iki tane oğlum var. Küçük oğlum çok değişti. Büyük oğlum içine kapandı. Elimden gelirse onları okutmak için her şeyi yapacağım. Ablası onların okumasını istiyordu. İki abla vardı. İki erkek kardeş vardı. Büyük ablası büyük oğlan almıştı. Küçük kızım rahmetli Azra küçük kardeşini almıştı. Paylaşmışlardı. İkisi de babasına diyordu ki babacığım bunu ben okutacağım, bunu ben okutacağım diyordu. Okudu, okuluna gittim. Arkadaşlarını gördüm. Keşke o çocukların hiçbir tüyüne zarar gelmese, elimden gelse her şeyine yerlerine yardımcı olabilse. Bu arada da Aile Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan.
Kaymakamımızdan, kızımı arkadaşlarımdan beni yalnız bırakmadıkları için mahkememize gelen eşimizden, dostumuzdan, acımızı paylaşan herkesten ve özellikle Cumhurbaşkanımızdan, Devlet Bahçeli'den, Aile Politikaları Bakanımızdan, Sayın Süleyman Soylu'dan hepsine çok teşekkür ediyorum. İmkanım olsaydı evimin bahçesine gömer her gün onunla yatar kalkardım. İnanın soba kuramadım çocuğum toprakta yatıyor diye. Eşim de sağ olsun kur demedi ama küçük çocuğum üşür diye kurdum. Benim çocuğum buz gibi yerde yatıyor. Ben nasıl soba başında durayım?
Öncelikle teşekkür ediyorum size. Ee, ulusal ve yerel tüm gazetecilerin gazeteciler gününü kutluyorum. Ee, çocuğum üçüncü sınıfa geçmişti. İyi bir gazeteci olmak istiyordu. İdealleri vardı, hayalleri vardı. Ne yazık ki bir cani kızımın hayallerini kararttı. Ee, burası kızımın odası. Şu anda ben hep bu odaya kızıma uyuyor musun, acıktın mı, susadın mı diye girerken şimdi kızımın kokusunu almak için gidiyorum. Ve resimlerinden, eşyalarından gözümü kaçırıyorum. Konuşmakta biraz zorlanıyorum. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Kızım on üç Aralık'ta mahkemesi oldu. Türkiye'nin her yerinden akın akın e, avukatlar geldi. İşte kadın hakları savunucusu geldi, duyarlı vatandaşlar geldi. Ama mahkeme salonu çok küçüktü. Kızımın davası çok büyük. Birçok avukat arkadaşımız içeriye giremedi. Onu bir kenara bıraktım. Kendi kardeşlerim dahi giremedi. Bunu e, duyulmasını istiyorum. Davamıza katılan, katılmak duygusunda olan, imkanlar olmayan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. E, otuz bir Ocak'ta kızımın mahkemesi var. Antalya on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Tüm yüreğinde evlat sevgisi, e, vicdan, merhamet olan herkesi mahkemeye davet ediyorum.
Ben günlerimi bunlarla geçiriyorum zaten. Şurada kızım.